Çek topu geri çek.
Güzel bir futbol sabahından merhaba.
Evet. Önde önde.
Bugün çeyrek final karşılaşmalarının yapıldığı gün coşkulu bir kalabalık, güzel bir taraftar topluluğuyla güzel bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyoruz.
Önde önde.
Takımımızın saat 13'te başlayacak karşılaşması şu anda taraftar grubumuz da yavaş yavaş tribünde yerlerini almaya başladı. Şu anda takımımızın teknik direktörü Ali Osman Gümüş Hoca'ya görüyoruz. Bursa'da kadın futbolu denince akla gelen ilk isimlerden biri Ali Osman hocamız. Kendisi bütün bilgi birikimini, tecrübesini, yeteneklerini Batı Trakya Olimpik Spor'un başarısı için kullanan, bu uğurda gece gündüz durmadan çalışıp çocuklarımızın iyi birer futbolcu, iyi birer sporcu olması için elinden gelen gayreti gösteren, yavaş yavaş kendisine doğru yaklaşıp turnuva ve maç hakkında fikirlerini almak istiyoruz. Evet, şu anda takımımızın teknik direktörü Ali Osman Hoca ile birlikteyiz. Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün güzel bir turnuva, çeyrek final karşılaşmasıyla Ufuk Spor'la beraber bir maç yapacağız. Turnuva ve bugünkü karşılaşmamız konusundaki fikirlerinizi alalım lütfen.
Hocam maç sahada kazanılır. Önce sahada mücadeleyi bir görelim. Ondan sonra bakacağız. Tabii ki kazanmak için geldik. İnşallah kazanırız.
Güzel bir gün, güzel bir taraftar topluluğu. Futbol için zamanda, mekanda, sahada, seyirciler de çok güzel.
Her şey hazır.
Her şey hazır. Umarım bugün başarılı bir sonuçla ayrılırız.